Evet, merhaba arkadaşlar. Tarih altı Şubat iki bin yirmi altı, günlerden Cuma, saat on altı on beş arkadaşlar. Arı hala çalışıyor. Kafeslemede anası kafeste ölen bir kovan bu arkadaşlar. Fakat e, bu anası kafeste ölen bu kovan, e, ben anayı kafeslerken zaten bu kovan süpersedür pozisyonundaydı. Yani iki tane yüksüğü vardı. Ben yüksükleri bozmadan anayı kafese aldım dedim şansına. Yani çünkü arının süper sedura gidiyor olması ne demek? Ben bu anayla çalışmayacağım demek. Yani ben o anda e, süpersedür yüksüklerini geç bir tarih. Ne zaman e, kafeslemişiz? on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde kafeslemişim. on dokuz Aralık arkadaşlar. Süpersedür memeleri varmış. Daha sonra zaten e, biz anayı ne zaman açtık? on yedi Ocak'ta anayı ben kafeste ölü olarak buldum. Ana ölmüş ama e, çıtalarda dolaşan bir tane çaylak anayı gördüm. Kaderine dedim, yani bu ar, e, yumurtlarsa süper. Çünkü kovanlarda erkek arı da vardı. Her ihtimale karşı başka bir kovandan da yine larvalı bir çıta verdim. Yani yalancılamaması için. Bakalım ananın son durumu ne? Kovan eğer ana yumurtlamadıysa zaten e, yan kovanla birleştirmemiz gerekiyor. Ana yumurtladıysa problem çözüldü. Bakalım çiftleşti mi anamız? Evet, iki gün önce bir şurup vermiştik. Demek ki biz buna şurup fazla gelmiş, bitirememiş. Körüğümüz de sönüyor. Şimdi arkadaşlar maşallah arı e, hareketli ve canlı. Şu şekilde Hüseyin abi. Yani arada bir zafiyet var mı? Ona da dikkat çekeyim. Ne zaman dedik? on dokuz Aralık'ta kafeslenmiş. Yani bu arıda yavru yapma pozisyonu on dokuz Aralık'ta bitmiş. Bakalım. Bu larvalı olarak verdiğim çıta arkadaşlar. Yani ana yalancılamasın diye e, kovan. Şu kısımdaki yavrular e, zaten o zaman vardı.
Bakalım. Arkadaşlar günlük görüyorum. Arımız yumurtlamış. Hüseyin abi açıyı yakalarsan şurada günlük yumurtalar var.
Ana. Ha, evet üstlerde bu. Evet.
Ana yumurtlamış. Bu çok güzel bir haber. Evet. Arkadaşlar kraliçe arımız burada.
Evet. Evet. Aynen.
Evet. Ocak ayında yumurtlayan bir ana bu arkadaşlar. Ya da yani e, Ocak sonunda çiftleşmiş bir ana. Yer neresi? Torbalı, İzmir arkadaşlar.
Bu tabi Türkiye'nin her yeri için geçerli değil.
Şimdi bizim burada kış günü bile on beş dereceye geçen çok e, hava sıcaklıkları olabiliyor arkadaşlar. Yani onun için e, güçlü kovanlarda erkek arıyla ilgili bir sıkıntı olmuyor. Şimdi e, kraliçenin ölüsünü atmışlar mı diye ona baktım. Evet. Kraliçenin ölüsünü atmışlar arkadaşlar. Artık içeride ölü arı falan yok. Ben çıkarmamıştım. Evet. Diğer kovanlarımıza göre e, çok güçlü sayılmaz. Ama güzel, temiz bir askeri var. Yani bu şu demek. Bu arı genç bir de anası var. Şu anda problemsiz şekilde yoluna devam eder arkadaşlar. Yani burada tabii e, kraliçe arının Ocak ayı sonunda, Şubat başında çiftleşmesi gerçekten zor bir durum. Yani içinde çok risk barındırıyor ama yine de bizim arımız çiftleşmiş. Yani böyle bir ihtimal de var. Bunun ispatı da bu arı. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.